Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle birlikte 7. sınıf cebirsel ifadeler konusuyla ilgili bazı yeni nesil sorular çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyorum. Yukarıdaki eş dikdörtgensel bölgelere ayrılmış zeminde S harfi boyanmıştır. Dikdörtgenlerden birinin kenar uzunlukları birim cinsinden verildiğine göre boyalı bölgenin çevre uzunluğu kaç birimdir? Burada baktığımızda çevre dediğimiz şey bu dışarıda kalan çizgilerin tümüdür. Uzun kenardan kaç tane var ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, tam 14 tane uzun kenar var. Yani 14 tane x artı y. Kısa kenarlara bakalım şimdi de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane de kısa kenar var. 10 tane x eksi y diyorum. Dağılma özelliğini kullanıyoruz. 14x artı 14y artı 10x eksi 10y, 14x 10x daha 24x, 14y eksi 10y'den de artı 4y gelir ve cevabımız B şıkkıdır. İkinci soru. Yukarıda yan yana olan iki kutudaki cebirsel ifadeler toplanıp bir üst kutuya yazılmaktadır. Yani bu ikisi toplanıp yukarıya yazılacak. Bu ikisi toplanıp yukarıya yazılacak. Buna göre en üstteki kutuya yazılması gereken cebirsel ifade x artı 3 ile 6'yı toplarsak x artı 9 olur. Burada x artı 3 ile neyi toplarsam 5 eksi x olur. Dolayısıyla ters işlem yapmamız gerekiyor. Yani 5 eksi x'ten x artı 3'ü çıkarıyorum. 5 eksi x'i yazdım. Eksiyi ikisinin üzerine de dağıtıyorum. Eksi x eksi 3. 5 eksi 3'ten 2. Eksi x eksi x eksi 2x. Yani burası 2 eksi 2x oldu. 4x ile de bunu toplarsam 2, 4x eksi 2x daha 2x eder. Şimdi bu ikisini topluyorum. 2x eksi x daha 1x eder. 2, 5 daha 7'dir. Şimdi de bu ikisini topluyorum. Eksi x artı x'i götürdü. 9, 5 daha 14. Bu iki dikdörtgeni topladığımda da x artı 21 olur. Yani cevabımız C seçeneğidir. Ait iki farklı ödeme seçeneği verilmiş. Birinci seçenek kaç lira daha ekonomiktir diye soruyor. Birinci seçenekte peşinatımız 3x artı 4.
Artı 5 taksit ve her bir taksitin tutarı da 2x eksi 1. Buradan işlemi yaparsam 5'i dağılma özelliğini kullanarak dağıtıyorum. 10x eksi 5 oldu. 3x 10x daha 13x artı 4 eksi 5 daha eksi 1. Demek ki birinci seçeneğimiz 13x eksi 1 oldu. Şimdi ikinci seçeneğimize bakalım. Peşinatımız 2x, peşinatımız 2x eksi 5 artı 4 tane de 3x artı 2 var. Bunu dağıtıyorum. 2x eksi 5 artı 12x artı 8, 2x 12x daha 14x, eksi 5 artı 8 daha artı 3 oldu. Birinci seçenek daha ekonomikse demek ikinci seçenek birinciden daha fazla. O zaman 14x artı 3'ten de 13x eksi 1'i çıkarıyorum. 14x artı 3 bekledi. Buradan eksi 13x eksi eksi olduğu için artı 1. 14x'ten 13x çıktı 1x. 3 1 daha 4. Yani cevabım x artı 4 yani D seçeneği olur. Diyorum. Masanın çevresini veren cebirsel ifade diyor. Masanın şu uzun kenarına baktığımda burası 3a artı 4b'den 3a artı 4b'den 2a ve 2a yani 4a'nın çıkmış halidir. 3a'dan 4a çıkarsa eksi 1a ve artı 4b kaldı. Şimdi masanın kısa kenarına baktığımda burası da 2a eksi b'den 1b 1b yani 2b'nin çıkmış halidir. Bu da 2a eksi 3b olur. Çevresini sorduğu için ikisini toplayıp 2 ile çarpmam gerekir. Eksi a artı 4b artı 2a eksi 3b. Bunu 2 ile çarpıyorum. 2 çarpı eksi 1a 2a daha 1a 4b eksi 3b daha 1b ve bunu da dağıtırsam 2a artı 2b olur. Yani cevabım D seçeneği olur. Beşinci soru. Yandaki şekil yatay doğrultuda katlanırsa üst üste gelen sayılar çarpılmakta, dikey doğrultuda katlanırsa üst üste gelen sayılar toplanmaktadır. Yani bu şekilde katladığımızda 2 kere 3 6, 4 kere 5 20 çarpıyoruz. Bu şekilde katlanırsa 2 4 daha 6, 3 5 daha 8. Önce yatay diyor, yani bu şekilde katlayacağım. O zaman çarpma işlemi yapıyorum. Yani 5 çarpı 4 eksi 2x bir de eksi 2 çarpı 3x eksi 1 olacak. Daha sonrasında da bunları dikey bir şekilde katlayacak. Yani bu iki grubu toplaması gerekecek.
Dağılma özelliğini kullanırsam 20 eksi 10x artı eksi 6x eksi eksi olduğu için artı 2. 20 artı 2'den 22 eksi 10x eksi 6x eksi 16x. O yüzden cevabım Denizli'dir. Yeni sorumuz birinci soru. Yukarıda 3x3'lük kareli kağıt üzerindeki karelerin içlerine cebirsel ifadeler yazılmıştır. Bu kağıtla ilgili bir oyun tasarlanıp kuralları şu şekilde belirlenecektir. Sol üst kareden girilip sağ alt kareden çıkış yapılacak. Girişten başlayan biri sadece sağa ve aşağı hareket edecek. Gidilen yol üzerindeki yazan cebirsel ifadeler toplanıp sonuç belirlenecek. Verilen görsellere göre hangi öğrencinin bulduğu sonuç yanlıştır? Tek tek bütün öğrencilere bakalım. Burak'ın gittiği yol, işaretliyorum hangilerini toplayacağımı. Bu cebirsel ifadelerin toplanması olacak. 1x, 4x daha 5x, 2x çıktı 3x, 1x daha 4x oldu. 1, 6 daha 7, 7 daha 14, 6 daha 20, 4x artı 20. O zaman Burak doğru yapmış. Şimdi Aslı'ya bakalım. Aslı'nın yoluna dikkat edersek bu yolu takip etmiş. Şimdi de bu cebirsel ifadeleri topluyorum. 1x, 1x daha 2x, 4x daha 6x, 7x, 8x. Artı 1 eksi 1 gitti ve burada 6 kaldı. 8x artı 6 zaten Aslı da böyle bulmuştu. O zaman bunda da bir hata yok. Şimdi Sevda'ya bakalım. Sevda şu yolu takip etmiş. X, 4x daha 5x, 2x çıktı. 3x, 4x, 5x. 6, 6 daha 12, 12, 1 daha 13. 5x artı 13. O zaman Sevda da doğru yapmış. Herhangi bir yanlışlık yok. Şimdi Emine'nin yoluna bakalım. Bu üçünü toplamış. Burası ve burası. X, 2x, 4x, 5x, 6x. Eksi 1 artı 1 gitti. Eksi 3, 6 daha artı 3 eder. 6x artı 3 yazması gerekirken 6x artı 2 yazmış. Emine hata yapmış. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. İkinci soruyla devam ediyoruz çocuklar. Manisa-Uşak arasındaki yolun toplam uzunluğunun, Manisa ve Uşak arasındaki yolun toplam uzunluğunun kilometre cinsinden cebirsel olarak gösterim aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Soruya baktığımda Konya ve Afyon arası verilmiş. Yani şu uzunluk belli.
Uşak ve Konya, Afyon ve Konya. Afyon ve Konya'ya baktığımda burası 8x eksi 30. Manisa ve Afyon arası da verilmiş. Yani şurası 16x artı eksi 40. Uşak'la Konya arası da verilmiş. Yani şurası. Buraya baktığımda 10x artı 50. Manisa ile Uşak arasındaki mesafeyi soruyor. O zaman baktığımda Manisa'dan Konya'ya kadar olan şu yolun toplamından şu yolu çıkarırsam zaten sorulan yeri bulurum. Yani 16x eksi 40 ile 8x eksi 30'u önce topluyorum. 16x 8x daha 24x eksi 40 eksi 30 eksi 70. Şimdi de 24x eksi 70'ten 10x artı 50'yi çıkarıyorum. Aradaki eksi parantezin içindekilerin ikisini de etkileyeceği için eksi 10x eksi 50 oldu. 24x'ten 10x çıkarsa 14x eksi 70 eksi 50 eksi 120 yapar. Cevabımız 14x eksi 120 yani C şıkkıdır. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Şekil 3'teki gibi 7 dubanın iç içe girmesiyle oluşan şeklin yüksekliğinin cebirsel olarak kaç santimetredir diye soruyor. Bir tanesi 3x eksi 2, üzerine bir tane daha eklediğimde 5x eksi 1 olmuş. O zaman şu aradaki küçük mesafeyi bulmak için 5x eksi 1'den 3x eksi 2'yi çıkarmam lazım. 5x eksi 1 eksi 3x eksi eksi olduğu için artı 2'dir. 5x'ten 3x çıktı 2x eksi 1 artı 2'den de artı 1. Demek ki bu küçük parça 2x artı 1'den oluşuyor. 7 tane duba olduğuna göre burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane küçük parça var. 6 tane 2x artı 1. Tabii bir de şuradaki mesafe yani 3x eksi 2 var. Dağılma özelliğini kullanırsak 12x artı 6 artı 3x eksi 2, 12x 3x daha 15x artı 6 eksi 2 daha artı 4. Cevabımız 15x artı 4 yani Adana'dır. Tabloya baktığımızda bir kalemle 3 defterin fiyatının 11x eksi 5 olduğunu vermiş. Ayrıca 2 tane kalemle 5 tane defterin fiyatının 19x eksi 8 olduğunu vermiş. Ve bana 4 tane kalemle 2 tane defterin fiyatının sonucunu soruyor. Buraya bak.
Burada bir kalem var, 3 defter var. Burada ise 2 kalem var, 5 defter var. Ben bunun 2 katını alırsam, 2 katını, o zaman bunun da 2 katını alırsam, burası 2 tane kalem, 6 tane defter eder. Burası da 22x eksi 10 olur. 2 kalem 5 defter, 2 kalem 6 defter. Demek ki burası bundan bir defter fazla. Yani 22x eksi 10'dan 19x eksi 8'i çıkarırsam bir defteri buluyorum. 22x eksi 10 eksi 19x eksi eksiden artı 8. 22x'ten 19x çıkarsa 3x eksi 10 artı 8'den eksi 2. Demek ki bir defterin fiyatı 3x eksi 2'ymiş. Burada baktığımda 3 tane defterle bir kalemin toplamı buydu. O zaman 3 tane defteri bulabilmem için bunu 3 ile çarpmam lazım. Bunu 3 ile çarparsam eğer çarpı 3 diyorum. 9x eksi 6 olur. 3 tane defter 9x 6. Burası 9x eksi 6 oldu. O zaman kalemin fiyatını bulabilmek için 11x eksi 5'ten 9x eksi 6'yı çıkarmam lazım. 11x eksi 5'ten 9x eksi 6'yı çıkarırsam 11x eksi 5 eksi 9x artı 6, buradan da 2x artı 1 olur. Yani şu anda ben bir tane kalemi buldum. Bana soruda 4 tane kalemi soruyor. Yani 4 tane 2x artı 1. 2 tane de defteri soruyor. Yani 3x eksi 2'den 2 tane. Burada da dağılma özelliğini kullanırsak 8x artı 4 artı 6x eksi 4. 8x 6x daha 14x eksi 4 artı 4 birbirini götürür. O yüzden cevabımız 14x'tir. Yani B şıkkı. Cebirsel ifadelerle ilgili yapacağımız yeni nesil soru testi burada sona erdi çocuklar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.